Şöyle camiyi sizler için görüntüleyelim. Çok farklı bir cami. Mihrabı görüyorsunuz. Allah Celle Celaluhu'nun lafzı mevcut. Ve bu şekilde bir şelale teması işlenmiş. Kafamızı kaldırıp yukarı doğru baktığımızda kubbesinde de böyle bir gökyüzü bizi karşılıyor. Bulutlar oraya çizilmiş. Tabiri caizse kendinizi cennette bir bahçedeymiş gibi hissettiren bu cami, iç dizaynı ve üç boyutluymuş gibi görünen duvar resimleriyle sıra dışı bir görüntüyü gözler önüne seriyor adeta. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en ilginç camilerinden biri olan ve Kırşehir'de bulunan Hamidiye Mehmet Mermer Camii'ni ziyaret edeceğiz. Bu cami cennet temalı cami olarak da isimlendiriliyor. Bu güzel camiyi sizlerle beraber görüntüleyeceğiz. Hepinize şimdiden keyifli izlemeler diliyoruz. Şöyle sizlerle beraber caminin dış tarafını gezelim. Camiye girdiğiniz zaman cami duvarlarında Allah lafzı mevcut. Bu caminin iki tarafında da bulunuyor. Yine sol tarafta Fatiha suresinin beşinci ayeti olan yalnız sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz yazıyor.
Şöyle caminin yan tarafından doğru ilerleyelim. Burada caminin ismi olan Hamidiye Mehmet Mermer Camii yazıyor. Caminin alt tarafı da Hacı Ali Cihan Mescidi olarak geçiyor. Genelde cuma harici camiye girişler alt taraftan yapılıyor. Cuma günleri yoğunluk olduğundan dolayı üst taraftaki kapılar da açılıyor. Şöyle yan tarafından doğru ilerleyelim caminin diğer tarafına. Buradan ilerlediğiniz zaman hemen ileride kadınlar ve erkekler için lavabolar mevcut ve şadırvan mevcut. Burada gelip abdestinizi alabiliyorsunuz. İçerisi çok farklı. Birazdan içeriye girdiğimizde sizlere onu göstereceğiz. İçinizi bir huzur kaplayacak içeriye girdiğimizde. Şöyle minarenin sağ tarafında da gördüğünüz gibi Allah Celle Celaluhu'nun lafzı mevcut. Pencere aralarına lafz-ı şerif işlenmiş. Farklı bir görünüme sahip olmuş bu lafzın buraya işlenmesiyle cami. Caminin minaresi bu şekilde. Minarenin diğer tarafında da Allah Celle Celaluhu lafzı mevcut. Caminin bahçesinden iki ayrı giriş yapılıyor. Bir de caminin arka tarafından giriş var avluya. Gördüğünüz gibi burada da Allah Celle Celaluhu'nun ismi şerifi mevcut. Şöyle caminin alt tarafına sizlerle beraber girelim. Burası Hacı Ali Cihan Mescidi olarak geçiyor. Burada aynı zamanda Kur'an kursu eğitimleri de veriliyor. Burada da Kur'an elif bağları, namaz kılmayı öğreten afişler mevcut. Burası müezzin mahfili. Camlarda da Allahü Teala'nın ismi ve Peygamber Efendimizin ismi şerifi mevcut. Şöyle mihraba doğru ilerleyelim. Mescidin mihrabı bu şekilde ahşaptan yapılmış.
İçinde bu şekilde sütunlar mevcut. Sütunların üstünde işlemeler ve kufi sanatıyla yazılmış Allah Celle Celaluhu ismi şerifi mevcut. Bu mescitteki halılar yukarıdaki caminin halılarıyla aynı. Şimdi sizlerle beraber yukarıya, asıl camiye çıkalım. Daha camiye çıkar çıkmaz içinizi gerçekten bir huzur kaplıyor. Şöyle camiyi sizler için görüntüleyelim. Çok farklı bir cami. Duvarlarda gördüğünüz desenlerin hepsi boya, özel boyanmış. Bu şekilde. Bunlar ahşap, gördüğünüz çitler. Doğallık katmış camiye. Caminin ilk yapısını Sultan Abdülhamit Han'ın bağışıyla bin dokuz yüz sekiz yılında kerpiçten toprak damlı küçük bir mahalle mescidi olarak inşa edilmiş. Yoğunluktan dolayı ihtiyacı cevap vermez hale gelince de yanındaki arsada satın alınarak cami genişletip yenilenmiş. Azerbaycanlı bir mimar tarafından iç resimleri yapılan bu cami iki bin on dokuz yılında yeni haliyle yeniden ibadete açılmış. Caminin yenilenme aşaması da yaklaşık iki yıl sürmüş. Ve o gün bugündür gerek yurt dışından gerek ülkemizden çok fazla ziyaretçi alıyor bu cami. Mihrabı görüyorsunuz. Allah Celle Celaluhu'nun lafzı mevcut. Ve bu şekilde bir şelale teması işlenmiş. Kafamızı kaldırıp yukarı doğru baktığımızda kubbesinde de böyle bir gökyüzü bizi karşılıyor. Bulutlar oraya çizilmiş. Ve oradan bir sarkan avize mevcut. Cami ana yola beş on dakikalık mesafede. Yani yakın illere geldiyseniz ya da buralardan geçiyorsanız mutlaka bu camiye uğramanızı öneririm. Araçlarınızı kolayca cami yakınına park edebileceğiniz yerler mevcut. Caminin konumunu açıklama kısmına bırakacağız. Oradan da bakabilirsiniz. Görüyorsunuz çok farklı bir mihraba sahip bu cami. Türkiye'de böyle güzellikte dengi olmayacak şekilde nadide bir güzelliğe sahip bu cami. Videoda göründüğünden daha ferah ve daha güzel. Nasip olursa ziyaret ederseniz onu siz de fark edeceksiniz. Bakın görüyorsunuz ahşap yapılmış burası. Boyaların önünde duruyor bu çitler ve doğal bir görünüm katmış açıkçası camiye.
Bu camiyi yaptırırken yetkililer tabiatı örnek almışlar. Eskiden namazlar açık havada kılındığından ve namaz kılınan yerlerin etrafında kavaklık olması hasebiyle bu camide kavak ağaçları kullanmışlar. Burada da böyle taş desenler mevcut. Bunlar da yine boya. Hemen girişin üstünde bu şekilde bir asmalık mevcut. Bu gördüğünüz hepsi boyanmış bir şekilde yapılmış. Bu caminin diğer camilerden farklı olan bir yanı da seramik, fayans, çini vesaire olmayan nadide camilerden burası. Türkiye'nin belki de en sıra dışı, en mütevazı, en nezih camilerinden biri diyebiliriz bu cami için. Caminin minberi bu şekilde. Burada bir saat var ve Peygamber Efendimizin ismi şerifi yazıyor minberde. Şu şekilde gösterelim size. Yine bunlar da ahşaptan yapılmış. Böyle doğal bir hava katmış minber buraya. Yine bu şekilde caminin içindeki gibi halılar döşenmiş içine minberin. Şöyle etrafını gösterelim sizin için. Gerçekten çok etkileyici bir mekan. Yukarı bakınca gökyüzü, yerlerde doğadan çim görünümlü halılar, karşınızdaki mihrapta ise şelale görselleri cennetten bir köşe hissi veriyor adeta. Huşu içinde huzur dolu bir namaz kılınıyor burada. Bu caminin yapımına sebep ve vesile olanlardan Allah razı olsun. Yine Bayanlar Mahfili'nin altında yeryüzü bana mescit yapıldı ve temiz kılındı hadisi şerifi mevcut. Yine bu hadis-i şeriften etkilenerek yapılmış bu cami. Bu camideki halıları da bir fabrikadan özel olarak dokutmuşlar. Bu görüntüde camiye gelenleri kendisine hayran bırakıyor açıkçası. Şöyle avizeyi gösterelim sizler için. Caminin avizesi bu şekilde. Çok farklı bir cami. Gerçekten çok fazla cami gezdim Türkiye'de. Böyle bir cami görmedim açıkçası.
Kapıları da bu şekilde özel işlemeler mevcut. Bu cami Bakara suresinin yirmi ikinci ayetinden esinlenerek yapılmış. Bakara suresinde geçen o ayeti hep beraber hatırlayalım isterseniz. Estağfirullah. Rabbiniz ki sizin için yeri döşek, göğü bina kılmıştır. Gökten su indirmiş, bununla sizin için rızık olarak çeşitli ürünler çıkartmıştır. Artık siz de bile bile ona eş ve ortaklar koşmayın. Sadakallahül azim. Bakara suresi yirmi ikinci ayeti kerime. Ayeti kerimede bahsedilenlere uyumlu olarak tasarlanan caminin girişinde asma ağaçları, pencere aralarında kavak ağaçları, mihrapta şelale, tavanında gökyüzü ve bulutlar resmedilmiş. Ve zemin kısmına çimen izlenimi uyandırmak için yeşil halı tercih edilmiş. Caminin dış kısmında ise videonun başına görmüş olduğunuz üzere bir Allah Celle Celaluhu lafzı bulunmakta. Şöyle hanımlar mahfiline sizlerle beraber çıkalım. Müsait olduğu için sizlere orayı da gösterelim. Azerbaycanlı bir mimar tarafından yapılan bu camiyi görmek için binlerce insan çeşitli şehirlerden buraya geliyor. Şöyle üstten görünümü de bu şekilde. Dışarıdan da içeriden de baktığımızda kusursuz güzellikteki mimari yapılarıyla herkesi büyüleyen camiler bizlere yansıttığı manevi duygularla hepimizi alıp götürebiliyor. Maneviyatımızı kuvvetlendirmek için sürekli gitmemiz gereken bu camilerde dünyadaki işleri kesip ibadet etmenin hissiyatı ise bambaşka. Bu şekilde yukarıdan görünümü çok güzel adeta. Tabiri caizse kendinizi cennette bir bahçedeymiş gibi hissettiren bu cami, iç dizaynı ve üç boyutluymuş gibi görünen duvar resimleriyle sıra dışı bir görüntüyü gözler önüne seriyor adeta. Caminin içine baktığımızda bölgesel bir özellik de var aslında. Biliyorsunuz bu cami Kırşehir'de bulunuyor. Girişte asma resimleri var. Bu asmalar İç Anadolu bölgesinin asma bağlarını temsil ediyor. Ve yine içeride kavak ağacı resimleri var. Bu da İç Anadolu'ya has bir ağaç. Her camın arasında bir kavak ağacı var. Buraya gelenlerin sanki cennet bahçesinde namaz kıldık şeklindeki yorumlarıyla karşılaşmıştım. Ben de gelip görünce bu yorumlara hak verdim açıkçası.
Şöyle caminin girişinde de caminin yapılmasında büyük rol oynayan ayeti kerimeyi buraya yazmışlar. Bakara suresi yirmi ikinci ayet. Cennet bahçesi deyince Medine'de Resulullah Efendimiz'i Ravza-i Mütahara'yı ziyaret edenler varsa bilirler. Orada kabri saadetleriyle minber-i şerif arasında kalan kısımda cennet bahçesi diye adlandırılan bir yer var. Yeşil halıların bulunduğu yer. Bu alanın faziletiyle ilgili olarak Allah Resulü şöyle buyurur. Evimle minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Benim şu mescidimde kılınan bir namaz, Mescid-i Haram dışında diğer mescitlerde kılınan bin namazdan sevap yönüyle daha hayırlıdır. Bu hadis-i şerifi de bu vesileyle sizlerle paylaşmış olalım. Çok şükür bana birkaç defa nasip oldu. Rabbim isteyen, gönlünden geçen herkese de nasip etsin. Gerçekten orada namaz kılmak muazzam bir hissiyat. Alnınızı secdeden kaldırmak istemiyorsunuz. Adeta bir rüya gibi. Burada caminin eski resimleri mevcut. Bu vesileyle de Peygamber Efendimiz'e bir salavat getirelim. Rabbim bizi cennetinde Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bu duamıza kavuşabilmek, o ahlaklı yaşantıyı yaşayabilmemiz için o şuuru Rabbim bizlere bu dünya hayatında nasip etsin ve bizlere yardım etsin. Rabbim bu ahir zaman bataklığından bizleri korusun. Rabbim bizleri Peygamber Efendimizin şefaatlerine nail eylesin ve bizleri Peygamber Efendimizle cennetinde buluştursun. Rabbim bizleri bu cennet temalı camide buluşturduğu gibi cennetinde de buluştursun. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en ilginç camilerinden biri olan ve Kırşehir'de bulunan Hamidiye Mehmet Mermer Camii'ni ziyaret ettik. Bu camiyi cennet temalı cami olarak da isimlendiriyorlar. Hepinizin buraları gelip görmesini tavsiye ederiz. Rabbim bizleri bu cennet temalı camide buluşturduğu gibi cennetinde de buluştursun. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Yüce Allah'a emanet ediyoruz. Tevekkulvakti YouTube kanalımıza abone olup bize destek olabilirseniz çok seviniriz. Selam ve dua ile.